Aman küçük yaşta da başlar boyun bükmeye. Namert kapısında çile çekmeye. Aman gözyaşını da yine katık eder ekmeğe. Aman eller yerken de kendi koklar fukara. Aman yine gözyaşını da katık eder ekmeğe. Aman eller yerken de kendi koklar fukara. Ah zalim fukara. Oy. Aman parası yok kimse bakmaz yüzüne. Parası yok kimse bakmaz yüzüne. Aman itimat etmezler de yine doğru sözüne. Ama yine koskoca dünyada dar görünür gözüne. Aman eceli dört gözle bekler fukara. Ama yine koskoca dünyada dar görünür gözüne. Aman eceli dört gözden bekler de zalim fukara. Fukara ey, aman fukara ey. Antep'in elinde bir hain var. Beni yaktı yıktın o zalim yar. Bir gün olur devran döner elbet. Benim gibi sen de yanasın yar. Antep'in elinde bir hain var. Beni yaktı yıktın o zalim yar. Bir gün olur devran döner elbet. Benim gibi sen de yanasın yar. Yanasın yanasın hain yanasın. Beni yaktın zalim sen de yanasın. Bir gün pişman olur dönersen eğer. Giden o günlere çok ağlarsın. Yanasın yanasın zalim yanasın. Şu Veysel'i yaktın sen de yanasın. Bir gün pişman olur dönersen eğer. Giden o günlere çok ağlarsın. Bir daha tövbe sevmeyeceğim. Cananım maralım demeyeceğim. Şu kilisi yakıp yıksalar bile, yemin olsun sana dönmeyeceğim. Bir daha tövbe sevmeyeceğim. Cananım maralım demeyeceğim. Şu Antep'i yakıp yıksalar bile, yemin olsun sana dönmeyeceğim. Yanasın yanasın, hain yanasın. Şu Veysel'i yaktın, sen de yanasın. Bir gün pişman olur dönersen eğer. Giden o günlere çok ağlarsın.
Yanasın yanasın, zalim yanasın. Şu muradı yaktın, sen de yanasın. Bir gün pişman olur dönersen eğer, giden o günlere çok ağlarsın.